Okulların açılmasına sayılı günler kala Düzce'de öğrenciler aşılanmaya devam ediyor. Gençlerin aşılanması ile Düzce'de aşılanma oranı yüzde yetmiş beşin üzerine çıkarak mavi şehirler arasına girdi. Karadeniz sahillerinin tamamı maviye dönerken Düzce'de aşılama da devam ediyor. Özellikle gençlerin aşılanması devam ederken pazartesi günü yüz yüze eğitime başlayacak olan on altı yaşındaki Muhammed Emre Bayraktar okula gideceği için mutlu olduğunu belirtirken şöyle konuştu.
Pamuğu tutalım.
Okulumuzu özledik. Bu salgını hep birlikte atlatacağız. Bütün arkadaşlarımı aşı olmaya davet ediyorum.
Düzce'nin mavi şehirler arasına girmesi için çok yoğun çalıştıklarını belirten Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz ise şöyle konuştu.
yüzde yetmiş beşin üzerine geçerek biz de mavi şehir olduk. Burada tabii çok yoğun çalışma gösterdik. Köylerde köy köy gezdik, fabrikalara, mobil aşı ekipleriyle evlerde aşılama yaptık. Bu süreç içerisinde öncelikle tüm sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum. Daha sonra hem Düzceli hemşehrilerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız hem de siz basınımızın güzide mensuplarının yoğun gayretleri, yönlendirmeleri neticesinde bu hedefe ulaşmış olduk. Bundan sonraki kazanımlarımızı da kaybetmemek adına sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına uymaya devam ediyoruz. Ben herkese çok teşekkür ediyorum. E, okullarla ilgili çalışmalara e, Sayın Valimizin başkanlığında koordinasyon toplantısıyla başladık. Birkaç okulda gez, gez, gezdik Sayın Valimizle birlikte. Daha sonra diğer e, bizim arkadaşlar ve Milli Eğitim'deki e, görevli hocalarımızla birlikte okullardaki tedbirleri yerinde değerlendirdik. Orada da e, öğretmenlerimizin aşılanmalarına, aşısını yaptırmamış olanların ise çift P C R testiyle haftada iki kere e, kontrol edilecek, takip edilecek tüm çalışanlar. Öğrencilerimizden de on beş yaşı üzerindekileri aşılama için çalışmalarımız devam ediyor. Burada önemli olan kapalı alanlardaki mesafe, maske ve hijyen kurallarına uymaya devam etmek. Bunlara uyduğumuz sürece, aşılarımızı da yaptırdığımız sürece herhangi bir sorun yaşamadan bu süreci hep beraber el birliğiyle her zamanki gibi atlatacağımıza ve sürdüreceğimize inanıyorum.